Kalimera sas. Bu cümlelerde bazı yerlerde yanlışlar var. Birlikte bu yanlışları bulacağız ve cümleleri Türkçe'ye birlikte çevireceğiz. Οι ντομάτες είναι φτηνοί. Οι ντομάτες είναι φτηνοί. Yanlış neresi? Evet, φτηνοί. Neden yanlış? Yanlış çünkü οι ντομάτες dişi çoğul çekimde. Burası eril çoğul çekimde ne olacak? Φτηνές. Omikron iota epsilon sigma olarak değişecek. Sondaki sigma da bu şekilde yazılıyordu. Ona da dikkat edelim. Domatesler ucuzdur. Η Μαρία είναι έξυπνος κοπέλα. Η Μαρία είναι έξυπνος κοπέλα. Yanlışı bulalım hemen. Evet, έξυπνος. Yanlış. Neden yanlış? Çünkü κοπέλα dişi kelime, burası eril çekimlenmiş. O yüzden burası os yerine, yani omikron sigma yerine ita gelecek. Cümleyi çevirelim. Η Maria, Maria zeki kızdır. Κοπέλα dişi, burasının da dişi olması gerekiyor. Şöyle bir ayrıntı verelim. Η Maria είναι έξυπνος άνθρωπος. Olsaydı bu cümle doğru olur muydu? Evet, doğru olurdu. Neden? Çünkü Maria zeki insandır demek istediğinizde, zeki kişidir demek istediğinizde cümleyi o şekilde yazabilirsiniz. Έξυπνος çünkü anthropos kelimesiyle uyumlu. Anthropos eril çekimli olduğu için önündeki sıfatı da eril çekimlenmiş olacak. Yani burası dişi olduğu, orasının da dişi eksipni olarak e, έξυπνη άνθρωπος olmaz. Ο Ανδώνης είναι μελαχρινή. Ο Ανδώνης είναι μελαχρινή. Yanlış hangisi? Evet, μελαχρινή. Omikron yota yerine ne gelecek? Omikron sigma gelecek. Andonis esmerdir. Burada omikron yota çoğul çekimde, o yüzden yanlış. Έχουμε καλοί φίλους. Έχουμε καλοί φίλους. Yanlışı bulalım. Evet, καλοί. Neden yanlış? Omikron yota burada e, onomastiki, yani yalın halde çekimli. Nasıl olması gerekiyor? Φίλους gibi, şurası gibi etiyatiki, yani i halinde olması gerekiyor. Έχουμε sahibiz. Neye sahibiz? İyi arkadaşlar. Yani iyi arkadaşlarımız var cümlesi Yunanca'da έχουμε καλούς φίλους olarak çekimlenir. Yani o şekilde yazılır. Burada omikron yota yerine omikron y sigma gelecek. Έχουμε καλούς φίλους. Το ψωμί είναι ζεστά. Το ψωμί είναι ζεστά. Yanlış hangisi? Evet, ζεστά tarafı nötr çoğul olduğu için yanlış. Ekmek sıcaktır diyeceğiz. Το ψωμί nötr tekilde. Sıfatımız da ne olacak?
Nötr olacak ve tekil olacak. Zesto. Buradaki alfa yerine omikron yazacağız ve vurgu da tonos da omikronun üzerinde olacak. Ποια χώρα θέλεις, ποια χρώμα θέλεις düzeltiyorum. Evet, yanlışı bulalım. Evet, ποια tarafı yanlış. Hangi rengi istiyorsun ya da hangi rengi istersin? Chroma kelimesi nötr olduğu için, ma'la bittiği için buradaki ποια yanlış. Ne olacak? Alfa yerine ποιο olacak. Yani nötr tekildeki çekime ποιο χρώμα θέλεις. Omikron yazacağız oraya. Πώς μπορώ να εσείς εξυπηρετήσω? Πώς μπορώ να εσείς εξυπηρετήσω? Yine burada da olumlu bir soru cümlesi var. Yanlışı bulalım. Hangisi? Dikkat edelim. Evet, εσείς yanlış. Neden yanlış? Cümlenin çevirisine bakalım önce. Size nasıl hizmet edebilirim? Εξυπηρετήσω hizmet etmek anlamında. Burada tabii ki yardımcı olabilirim diye çevirebilirsiniz. Πώς μπορώ να σας. Bakın burada εσείς yerine size anlamında σας ifadesini yazacağız, kelimesini yazacağız. Σας εξυπηρετήσω. Oradaki σας etiyetiki sana olsaydı mesela se olurdu. Πώς μπορώ να σε εξυπηρετήσω. Τη βλέπω σχεδόν πάντα με μία βιβλίο στο χέρι. Τη βλέπω σχεδόν πάντα με μία βιβλίο στο χέρι. Hemen yanlışı bulalım. Evet, μία. Buradaki μία yanlış. Neden yanlış? Çünkü βιβλίο nötr tekil kelime. Kitap demek. Bir kitap derken μία dişi çekimde biz tekil e, tabii ki olacak. Βιβλίο'ya uyumlu olacak. Ένα nötr olan ένα βιβλίο. Anlamına bakalım. Τη βλέπω, onu görüyorum. Σχεδόν πάντα neredeyse her zaman. Με ένα βιβλίο στο χέρι, elinde bir kitapla. Burada yanlış μία. Μία olmayacak. Onun yerine ένα olacak. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!